Zerre Şeyh Seyyid Abdülhakim Kaddesallahu aleyhi miskale zerre muhalef yapmamıştır. Sultan Hazretleri de hakeza. Milimetrelik dışına çıkmamış. Bid'a da değil. Hiçbirisine. Biz çoluk çocuk çıkmışız. Her gün bir kanun çıkartıyoruz tasavvufta. Her gün bir kayda kural çıkartıyoruz. Yazık bize. Bize, biz günahız. Olan bize oluyor. Ama sessiziz. Sessiz olmamak lazım. Sessiz olmamak lazım. Uyanmak lazım. Kötü bir yola gidiyoruz. Seyyid, Seyyid Şeyh Abdurrahman Taği Kadasa diyor ki, bir insan bir şeyhin dahi müridine münkürlük yapsa şeyhine münkürlük yapmış gibidir. E bir gün görüyoruz ki millet kendi şeyhinin oğluna atıyor, gıybetini yapıyor. Bırak onu sofisine, bırak onu şeysine. Ya sen nasıl bir sofisin? Sen nasıl ehli tasavvufsun? Sen nasıl bir ehli vicdansın ya? Muhabbet nerede bulacaksın? Aşkı nerede bulacaksın? Seyda diyordu, bir şeyhin sofisine, kendi mürşidinin sofisine attığın gıybetini onun kendi mürşidinin ruhuna attığın gibidir. Hiç fark yok. Ağacının dalına eğer taş atarsan yarın köküne kadar gidersin. Hani bizim sofiliğimiz? Hani tasavvufumuz? Bizim hepsi yüzeyseldir. Göstermelik. Onun için yol almıyoruz. İrşad olmuyor, muhabbet olmuyor, aşk olmuyor, safa olmuyor. Olduğumuz yerde de yerdemizde sayıyoruz. Olsun zamanda bir sofi gidiyordu, bir şehri hepsini böyle kıyamet gibi sarıyordu, binlerce insana tevbe veriyordu.